Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Transfer adına Trabzonspor'da hareketli saatler yaşanıyor. Özellikle bu hafta ayrılıklar, yeni gelen isimler ve kaplarla geçecek yoğun bir gündem Trabzonspor'un önünde. E, Trabzonspor tabii bir taraftan kontenjanını boşaltmaya çalışırken hem yüksek maaşlı hem de hocanın yeni sezonda düşünmediği isimlerle ya da kendi isteğiyle ayrılmak isteyen futbolcularla yol ayrımının içerisine girerken diğer taraftan da Trabzonspor e, me, e, hocanın raporu doğrultusunda tespit edilen oyuncuların transferini bitirmek adına da yoğun bir mesai verdiğini sizlere söyleyelim. Siopis biliyorsunuz Trabzonspor'dan ayrılmak istediğini yönetim kuruluna iletti. Yönetim de ona seni isteyen kulüpler varsa bize teklif getir, ayrılık için ayrılığına kolaylık sağlayalım diye bir ifade kullandı. Şimdi bizim pazar akşamı oynayacağımız A Y K'nın e, özellikle Siopis'le ilgilendiği iddiaları var. Ülkesinden yine Panathinaikos ve P A O K takımları gündemde. Başka takımların da ilgisi olduğunu e, ifade ediliyor ama henüz kulübe gelen resmi bir teklif yok. Menajeri teklif getirecek ve kısa süre içerisinde Trabzonspor'la Siopis'in yolları ayrılacak. Enteresan bir ayrılık, beklenen bir ayrılık değildi ama sinyallerini veriyordu. O bizim antrenmanlarda görmeye alıştığımız neşeli Siopis yoktu. Bir sıkıntı, içeride bir sancı olduğu net ama nedir? Yerine transfer yapıldı, o mu? İstediği yüksek bedelin anlamı ne? Neden öyle yüksek bir rakam istedi? Onu da bilmiyorum. Garanti mi istedi oynamak için? Onu da bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var ki artık Siopis Trabzonspor'da kalma olasılığı yok. Resmi anlamda da başvurusunu yaptı. Yönetim de tamam, getir teklifleri değerlendirelim dedi ve kısa süre içerisinde bir ayrılık kapı en azından Siopis'ten geleceğini sizlere söylemiş olalım. Geçelim bir başka detaya. Biliyorsunuz Trabzonspor Danimarkalı oyuncu yirmi yaşındaki merkez orta saha oyuncusu Çokvani ile anlaştığını sizlere söylemiştik. İlk etapta bir sağlık testi istedi Trabzonspor ve bu sağlık raporunun temiz çıktığını sizlere söyledik. E, transferle ilgili olarak bir sorun yok ama bugün bir iddia, iddia ortaya atıldı. E, kalbinde delik olduğu yönünde. Bu gerçi şu da olabilir. Eriksson'da da aynı sıkıntı vardı ama Manchester United'da hala futbol yaşantısını sürdürüyor. Ee, önemli olan tabii ki sağlık raporu ama Trabzonspor sadece oradan gelen sağlık raporuna e, tamam deyip oyuncuya sözleşme imzalatmayacak. Yine Türkiye'de e, tam teşekküllü bir hastanede ciddi bir sağlık taramasından da geçeceğini söyleyelim ama şu anki görüntü hiçbir problem yok.
E, sadece yazışmalar yapılıyor. Hem kulübüyle hem oyuncuyla ilgili yazışmalar yapılıyor ve kısa süre içerisinde de çok olağanüstü bir durum olmazsa, yani tek sıkıntı zaten sağlık problemi gibi duruyor. Ama ilk raporun temiz çıktığını söyleyelim. Buraya geldikten sonra bir testten daha geçecek sağlık testi. Bunun dışında bir sorun çıkmadığı halde e, Trabzonspor oyuncuyla üç artı bir yıllık kontrat imzalayacağını sizlere söyleyelim. Ve Danimarka kulübüne de Trabzonspor'un ödeyeceği bonservis bedeli yedi yüz bin euro. Aslında bakıldığı zaman e, genç bir oyuncu, gelecek vadeden bir oyuncu. yedi yüz bin euro çok önemli bir rakam değil ama önemli olan oyuncuyu parlatıp, oynatıp Avrupa piyasasına sunabilirse Trabzonspor bu transferden ciddi anlamda bir gelir elde edebilir. Ama bu sağlık konusu arkadaşlar çok hassas. Her kulüp böyle çok esnek olamıyor bu konularda. Bakın kaç yıl önce koronavirüs döneminde yaşanan bir sıkıntı, geçen yıl Verona'ya giderken Verona takımı hala futbol oynuyor. Sonuçta çocuk e, sağlık problemi nedeniyle futbolu da bırakmış değil. Ama Verona takımı o sebepten dolayı bu transferden vazgeçti. Olmadı İtalya seferi. Şimdi Trabzonspor'la anlaştı. Bakalım neler olacak kısa süre içerisinde bu transferin açıklanmasını beklediğimizi sizlere resmi anlamda e, yani bir kalp atışı, bir bordo mavi kalp Ertuğrul Doğan'dan gelip ardından da oyuncuyla Trabzonspor'un anlaştığı kapın bildirilmesini beklediğimizi söyleyelim. Geçelim sağ bek transferine. Mehmet Aydın, biliyorsunuz Trabzonspor Schalke sıfır dördün gurbetçi futbolcusuyla daha önce de temasa geçti. Hem oyuncunun alacağı rakam hem de kulübüyle ilgili bazı problemlerden dolayı bu transferi askıya almak zorunda kaldığını sizlere söylemiştik. Ama Trabzonspor Mehmet Aydın transferinden vazgeçmedi. Belli ki oraya bir isim almak durumunda. Çünkü Serkan'la yollar ayrılması gündemde. Orada sadece Larsen var. Hani yedek e, olacak ya da yerli oyuncusunu da belki Mehmet gelir, Larsen'i de kesebilir. sekiz artı üçte yerli oyuncu alternatifini Trabzonspor çoğaltmak istediği için Mehmet Aydın'la dün itibariyle yeniden hem menajeriyle hem de kulübüyle görüşmelere tekrar başlandığını söyleyelim. Olumsuz bir durum olmadığı takdirde kısa süre içerisinde gurbetçi oyuncu Mehmet Aydın'ın transferini de Trabzonspor bitirmeyi planlıyor. Yani bir transfer haberi daha kısa süre içerisinde gelebilir. Biraz da tabii şöyle video çekerken de tedirginlik yaşıyorum. Neden? Her an her şey olabilir. Yani kapta gelebilir, farklı şeyler de olabilir, transferde önemli gelişmeler de yaşanabilir. O yüzden de tabii biraz böyle hızlı gidiyorum ki bütün konuları sizlere aktaralım. Ardından da yaşanacak gelişmeleri sizler adına takip edelim istiyoruz.
Evet, Mehmet Aydın durumu bu şekilde arkadaşlar. Delaney konusunda da Trabzonspor dediğimiz gibi dün akşam tekrar e, bir takım görüşmeler yaptım. sekiz numaradaki alternatif isimler çoğaldı. Onu söyleyelim. Sayı beşe çıktı. Yani şunu söyleyeyim, belki de Arabistan piyasası biraz bekleniyor. Çünkü Arabistan piyasası biraz oyuncuların özellikle rakamlarını çok üst seviyelere çıkardı. Yani sizin vermeyi düşündüğünüz rakamların çok üzerinde rakamlar verildiği için tercih bir anlamda, eğer parayı düşünen bir oyuncu varsa kariyerimi ben yeter otuz otuz iki yaşına kadar oynadım. Bundan sonra geleceğim adına para kazanayım deyip Arabistan'a gidenlerin sayısı çok fazla. Hatta gidenlerin daha önce de bir açıklaması vardı. Yani ülke genelinde, dünya genelinde e, futbolda adını adından sıkça söz ettirmek isteyen bir Arabistan var. Yani en iyi, e, en kaliteli ligler arasında dördüncü, beşinci sırada Arabistan'ı görürseniz şaşırmayın diye ifade kullanan, oraya giden, transfer olan oyuncular da vardı. Ve Trabzonspor bunlardan bir tanesini, Delaney önde olduğunu söyleyelim ama olası bir problemde Kevin Campbell ismi de gündemde. Daha önce de bu ismi sizlerle verdik. Bunun dışında yine bazı oyuncular var. Onlarla da Trabzonspor ilgileniyor. Henüz isim noktasında e, isim teyit ettiremedim ama kısa süre içerisinde de sekiz numara transferini bitirmek istiyor. Çünkü artık lig başlıyor. Son hazırlık müsabakamızı oynayacağız. A Y K ciddi bir sınav. Ondan sonra artık lig on bir, on iki, on üç Ağustos lig başlıyor. Ligden sonra alacağınız oyuncunun gelip adaptasyon sorununu aşması, uyum sorununu aşması biraz zaman alacağı için gelecek her transferin katkısı biraz geç olacak. O yüzden Nenad Bjelica ve yönetim de e, yaptığı görüşmede transferi en azından bu hafta birçoğunu bitirip belki eldeki Maxi Gomez konusu biraz uzayabilir. O konunun da e, en azından gelecek hafta çözümü noktasında bir fikir birliğine var, e, vardıklarını sizlere daha önce de e, söylemiştik. Bu arada geçelim Koita konusuna. Koita şu anda Gaziantep'te. Koita ile ilgili bir problem yok. Ama problem şu. E, Trabzonspor biraz daha Gaziantep'in rakamı yukarı çıkartmasını bekliyor. Hani tamam, biz bu oyuncuyu size göndereceğiz. Bu oyuncu e, sizde oynamayı kabul etti. Ama alacağımız para, yani oyuncunun ödenecek rakamı en azından bir miktarını daha yukarı çoğaltın. Gaziantep Trabzonspor'dan bir jest bekliyor. Ama o jesti Trabzonspor bugüne kadar çok yaptı. Çok yaptığımız için zaten ekonomik, ekonomik anlamda bu hallerdeyiz. O yüzden biraz rakam yukarı çek, çek, çekmesini bekliyoruz. Diğer tarafta biraz jest bekliyor. Hani bizim istediğimiz makul seviyelere gelin, bu transferi bitirelim. Kısa sürede belki bugün, yarına kalır mı bilmiyorum ama Koita'dan da bir kap açıklaması, bir ayrılık açıklamasını beklediğimizi söyleyelim. Djaniny konusunda yeni bir gelişme yok. Oyuncuya Trabzonspor ulaşamıyor. Telefonlarına bakmıyor. İpler iyice koptu. Ortam iyice gerildi. Ciddi bir para cezasıyla karşı karşıya kalacak ama hepsinden önemlisi bu iş ne olacak?
E, Trabzonspor Djaniny'den bonservis bedeli kazanabilecek mi? Bu arkadaşlar bunlar hep bıktırma planlarıdır. Aman lanet olsun al bonservisini git nereye dersen iddia ediyorum iki gün sonra e, Djaniny'nin anlaştığı kulübü hepimiz duyarız. Çünkü ben bir kulüple anlaştık kanaatindeyim ama orada sen kadro dışı bırakıldın, sen değersizsin, zaten seni düşünmüyorlar. Neden bonservis bedeli verelim? Geçmişte de bakmışlardı Trabzonspor her oyuncuya para gönderdi ya da bonservis parası almadan gönderdiği için e, haliyle geçmişte de buna benzer kötü durumlar ortaya çıkınca maalesef futbolcular bu yol, yöntemi seçiyorlar. Bakalım ne olacak e, Djaniny konusu. E, henüz oyuncuya E, Trabzonspor ulaşamıyor. Noter tespiti devam ediyor. En üst tavandan bir para cezası da söz konusu. Bakalım sonuç ne olacak? E, bunu da en azından hep birlikte görmüş olacağız. Sadece uzayacak transfer Petkovic transferi gibi. Uzayacak diyorum, aslında çok uzağa gitmeyeceğiz. dört sıfır kazanılan Astana maçı sonrası Dinamo Zagreb tabii ikinci maç için önemli bir avantaj yakaladı. Ama hala bildiğim kadarıyla yeni bir transfer yapmadı. Transfer görüşmeleri devam ediyor. Yani Fenerbahçe'ye gidecek oyuncuları var. Ajax'a gidecek oyuncuları var. Trabzonspor'a gelecek oyuncuları var ama bir türlü bu oyunculardan vazgeçemiyorlar. E, belli ki Şampiyonlar Ligi'nde garantileyip o Şampiyonlar Ligi'ne katıldıktan sonra oradan gelecek gelirle beraber biraz daha rahat hareket etmeyi planlıyorlar. Ama buradaki tek sıkıntı sorun şu. Bizim taraf ne diyor yöneticiler? Biz anlaştık, bugün istesek gelir ama şu olabilir mi? Eğer Dinamo Zagreb Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa bir ihtimal e, ve ekonomik anlamda rahatlarsa futbolcunun istediği bir nokta iki verip e, oyuncu ikna edebilirler mi? Ama artık ben biraz bunu da az bir ihtimal görüyorum. Çünkü oyuncunun e, oradan istediği rakamın üstünde bir rakam Trabzonspor verecek ve Nenad Bjelica'ya da verilmiş bir sözü var. E, oyuncu buraya gelmeye de sıcak bakıyor. Biraz zor bir ihtimal gibi görünüyor. Ama biz Maxi Gomez konusunu çözemedik. Biraz da e, çözümü zor gibi görünüyor. Bir, bir buçuk aydan beri ciddi anlamda görüşmeler var. İspanyol kulüpleriyle temaslar var. Ama oyuncunun yüksek istediği rakam, daha doğrusu aldığı yüksek rakam nedeniyle iki üç takımla henüz Trabzonspor anlaşma zeminini sağlayamadı. Daha önce de bu bilgiyi paylaştım. Hani yönetimin ve hocanın kafasında mecburen bu da var. Gönderemiyorsak, zarar edeceksek, bonservis de alamayacaksak doğru düzgün, maaşının da yarısını biz ödeyeceksek o zaman oyuncuyu göndermenin mantığı yok. O zaman şu olabilir: Petkovic transferi askıya alınıp muhtemelen E, Maxi Gomez'in yanına bir santrafor transferini Trabzonspor aciliyette bitirebilir. Zaten bugüne kadar yapılan ve oldukça da mesafe kat edilen sporcular, futbolcular vardı. Onlarla yeniden temasa geçilip Trabzonspor kısa süre içerisinde bu sorunu çözmeyi planlıyor. Ancak Maxi Gomez konusunda La Liga'dan ciddi bir teklif gelir. Oyuncu İspanya'ya giderse o zaman Petkovic artı bir santrafor daha Trabzonspor e, yapıp en azından e, transferi noktalamayı düşünüyor. Bu arada stoper konusunda da biliyorsunuz e, hocanın iki gün önce söylediğim bir isteği var. Bir oyuncu talebi var. Acil. Ee, özellikle tabii Vitor Hugo'nun da dört haftadır kadro dışı kalması, orada rahatsızlık dile getirmesi. Dün videomuzda paylaştık. İzlemeyenler varsa lütfen izlesinler. Beni alın diye Trabzonspor'a haber gönderdiğinde sizlere söylemiştik. Bakalım oradan bir sonuç gelebilir mi? Ee, Bahia Kulübü biraz katı tutum sergilemişti. Hani Trabzonspor bonservis vererek alabilir mi? Biraz zor. Onu söyleyeyim çünkü Bahia Flavio'dan doğan e, alacağını bir anlamda sildi. Trabzonspor'un oraya borcu vardı. Onu sildi. Artı Vitor Hugo'nun daha önceki takımından Brezilya'dan gelirken e, bu o takıma Trabzonspor'un borcu vardı. Orayı temizledi. Artı bir miktarda bonservis bedeli verdi. Yani iki bin sekiz yüz civarı sanıyorum bir para ödedi. Haliyle bunun altında bu transfere izin vermez ama acaba kiralık olarak Trabzonspor bu işi çözebilir mi? Şu anda Hüseyin erken dönecek belki. Fernandez de dönecek ama ne zaman dönecek? O da çok net değil. iki üç haftaya gelir e, diyorlar ama hani bir e, çok net bir açıklama yok. Ülkesinden de henüz dönmedi. Haber bekleniyor. E, Trabzonspor e, bakıldığı zaman top başı yapacak ve pazar akşamı e, A Y K ile de ciddi bir sınavı var. Bakalım kısa süre içerisinde Fernandez gelebilir mi? Hep birlikte göreceğiz. Yani toparlayacak olursak arkadaşlar, yoğun bir hafta bizleri bekliyor. Özellikle kaplar, yeni transferler ve ayrılıklar kapıda. Bu hafta biraz gündemin yoğun olduğunu sizlere söylemiştik zaten. Haliyle Siopis, e, bunun dışında e, Koita, e, ondan sonra Djaniny gibi isimlerle yollar ayrılacak. Transfer noktasında Çokvani geliyor. Mehmet Aydın transferini Trabzonspor bitirmeye çalışıyor. sekiz numara transferini bitirmeye çalışıyor. Ee, en azından Vitor Hugo'yu nasıl alabiliriz? Bunun da Trabzonspor yol haritasının önüne koymaya başladığını sizlere söyleyelim. Ee, geriye kalıyor bir forvet transferi. Bir mi olur, iki mi olur? İşte Maxi Gomez'in yanına ama Maxi Gomez giderse Petkovic de yanına bir oyuncu mu alınacak? Bunun da nihai kararını Trabzonspor vereceğini söyleyelim. İnşallah sorunsuz. Transferlerin bittiği, gidecek ayrılacak oyuncuların ayrıldığı sakin bir kafayla, tertemiz bir sayfa, sayfayla birlikte inşallah yeni sezona merhaba deriz diyelim. Videoyu burada noktalandıralım. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.